Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kereviz salatası tarifimi paylaşacağım. Yapımı oldukça pratik, lezzetli, vitamin dolu bir salatamız olacak. Kerevizlerimizde lif kaynağı çok yüksek, çok sağlıklı bir salata. Yapımı da gerçekten çok pratik ve lezzetli oluyor. Hemen yapımına başlayalım. Kereviz salatam için ben 3 adet orta boy kereviz kullanacağım. Ve olmazsa olmazı mutlaka bu yeşil elmadan kullanın. Kerevizin bir buruk tadı vardır. Kokusu olsun. Buruk tadını bu yeşil elmayı kattığınız zaman kesinlikle almayacaksınız. Hiç yemeyenlere bile sevdirecek bir lezzet oluyor. Bu elmayı kattığınızda kerevizin o buruk tadını almayacaksınız. Yoğurt sosumuzu yapmaktan başlayalım. Şöyle bir kabımızın içerisine 2 su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Ve ardından 2 yemek kaşığı mayonezimizi ilave ediyoruz. 4 adet sarımsak kullanacağım. Kendi damak tadınıza göre sayısını arttırabilir veya eksiltebilirsiniz. Ve içerisine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim ve yoğurdumuzu iyice çırpalım. Yoğurtlu sosumuzu hazırladık. Şimdi kerevizlerimizi soyalım. Kerevizlerimi soydum. Kabuk kalınlığı oluyor kerevizlerimiz. 3 tane kerevizimiz oldu. Ben şimdi videoyu kısa tutmak adına yıkama işlemini göstermeyeceğim. Hemen yıkayıp geliyorum. Ben limonlu suda bekletmiyorum. Yoğurdumu hazır ettiğim zaman hemen yıkıyorum. Hemen yoğurdumun içerisine rendeleyeceğim kerevizlerimi. Hemen kerevizlerimi yıkamaya götürüyorum. Kerevizlerimi de yıkadım, elmamı da yıkadım. Şöyle kabımın içerisine hızlı bir şekilde rendeleyip yoğurdumuza buluşturduğumuz zaman kesinlikle kararma yaşamıyoruz. Tadında hiçbir bozulma olmuyor. Kerevizimizi rendeledik. Şimdi yeşil elmamızı rendeliyoruz. Ben kabuğuyla birlikte rendeliyorum. Siz dilerseniz eğer kabuğunu soyup da rendeleyebilirsiniz. Bunu yiyen arkadaşınız, misafiriniz kereviz salatası olduğunu bile anlamaz. O kadar bu elma o buruk tadını, kokusunu alıyor. Elmamızı da rendeledik. Gördüğünüz gibi hafif rengi dönmeye başladı ama hiçbir şey olmaz. Hazırlamış olduğumuz karışımımızı içerisine ilave ediyoruz. Rengi kararmaya başlasa bile yoğurt girdiği zaman rengi gerçekten bembeyaz oluyor zaten. Yoğurtla birbirine iyice karıştıralım. İçerisine şöyle bir kase dereotum vardı. Yarısını ilave edeceğim. Yarısını da üzerine süslemek için kullanacağım. Ama sevmeyenler kullanmayabilir. Tercihe bağlı. İçerisine 2 yemek kaşığı cevizimden ilave ediyorum. Yarısını da üzerine süslemek için kullanacağım. Ve malzemelerimizi iyice karıştıralım. Çok lezzetli, gerçekten vitaminli, sağlıklı bir salata. Hem de sizi yormayan 5 dakikada pratik bir şekilde hazırlayacağınız bir salata çeşidi. Tam da mevsimi kerevizin salatamız hazır. Şimdi ben üzerini süslemek için turp da kullanacağım. Tercihe bağlı. Dışı beyaz, içi pembe oluyor. Turplarınızı böyle daireler şeklinde keselim.
Salatamız hazır. Turplarımı da doğradım süslemek için. Üzerine dereotu da kullanacağım. Hemen servis tabağımızı alalım. Şöyle servis tabağımızın kenarlarına dilimlemiş olduğum turplarımızdan koyalım. Görüntüsü de çok harika, şık oluyor. Bu da etrafında üzerine şöyle limon sıkarak atıştırmalık çıtır çıtır çok güzel oluyor. Hazırlamış olduğumuz turplarımızı tabağımızın kenarına dizelim. Kenarlarına dizdik. Hazırlamış olduğumuz kereviz salatamızı içerisine ilave edelim. Kenarında da atıştırmalık turplarımızı koyuyoruz. Hem de atıştırmalık bir çeşidiniz daha olmuş oluyor. Dilerseniz turbunuz yoksa eğer salatayla da kenarlarını süsleyebilirsiniz. Salatamız hazır. Çok harika oldu. Tam bir çiçek bahçesi gibi olmadı mı? Çok lezzetli. Sofraya götüreceğiniz zaman servis tabaklarınızı turplarımızın üzerine biraz limon sıkıp bu da kenarlarından atıştırmalık çok güzel bir lezzet oluyor. 5 dakikada vitamin dolu sağlıklı bir salata yaptık. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle buluşmak ümidiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.